Merhaba arkadaşlar.
Bir şeyler hareket ediyor mu ya?
Bugün buradaki Backrooms'a gireceğiz.
Hiçbir şey göremiyorum.
Çekil.
Hiçbir şey göremiyorum.
Ben çift taraflı geçeceğim için, yani buradan buraya doğru gideceğim için Backrooms'ta çok fazla olay yaşayacağız.
Bu kadar video mu olur ya? Gerektiğinden daha karanlık bir video. Hiçbir şey yok.
Kendime özel bir çanta hazırladım. Korumak için bayağı bir yol var bunun içinde.
Sonunda bir şeyler görebildim. O ne? Çok hızlı geçti. Göremediyseniz bakın şurada. Geldi.
Bu ışık kaynağı olabilir ya da acil durum sesi gibi bir şey olabilir arkadaşlar.
Kamera gibi. Tam olarak yani
Yalnız şunun şeysi de çokmuş. Kısayım. Hı. Arkadaşlar hazırsanız başlıyorum. İşte içerisi. Şu derinliklere doğru gideceğiz biz.
Şahin.
Ah, başladık. Oo, çok dar. Arkadaşlar çok dar. Bir çekilse şu Yılmaz. Çok daha rahat hissedeceğim. Arkadaşlar sürünmeye başladım. Devam ediyorum. Altıma bir şey giyeceğim ya, dur dur dur. Bir şey giymeden olmaz ki. Hep pislik olur arkadaşlar. Bu yüzden bir şey giyeceğim mecbur. Yoksa kıyafetim çok fena olacak arkadaşlar.
Mecbur ne?
Burada burası bizim çıkışımız olacak. Çok dar oluyor ama çocukların ne kadar küçük olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Yılmaz şu telefonu tut. Eğlen kendine.
Selam. Bekliyorum. Şu kapı açık. Bu da bizim çıkma yolumuz. Değil mi abi?
Hı hı.
Bizden senin yatağında ve Elif'in yatağında bir şey bitiren oldu. Benim silahım da orada abi.
Hı hı. Tamam şimdi arkadaşlar. İşler ciddileşti. Backrooms'a yani bir bir taraflı olarak var, bir de çift taraflı var. Ben çift taraflı gireceğimden dolayı çanta hazırladım kendime. Çok fena durumlar gerçekleşecek. Fena şeyler yaşanacak. Bazı yaratıklar çıkacakmış. Onlara görünmemeye çalışacakmışım. Öyle inanışlar var. Yılmaz kapat. Arkadaşlar karanlığa doğru çıkıyoruz. Ya yeter Yılmaz. Git. Gitsene. Git, burada olmaman gerekiyor. Ah, çok karanlık. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Pili de bitmeye başladı. Lan bu ne? Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ben yaptım sensin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya git şuradan git. Git şuradan başka bir koltuğa otur. Yatağın üstüne çık otur. Yılmaz! Yılmaz seni döveceğim. Öldüreceğim Yılmaz seni.
Sen lan Tutanmak istiyorum ki.
Başka uzağa git, bu odadan çık. Ya da çok acayip arkadaşlar. Şimdi biz va- arkadaşlar biraz daha ilerleyeceğim. Of, şuraya bakın. Burası neresi arkadaşlar? Şurada bir şey daha var. Bir yer var burada. Arkadaşlar. Burada masum. Sanki arkadaşlar ilerlemeye devam edeceğim. Uf, çok gergin arkadaşlar. Çok gergin. İnanılmaz gerginim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Aa, bozulmaya başladı artık. Aa! Uf, arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir moda aldım onu şimdi. Böyle biraz daha rahat mı olur? Ah, ah, bu çok fazla ses çıkartıyor sanki. Dur düzelteyim ben bunu. Bak arkadaşlar şuraya gideceğim. Ben şimdi mor ötesi ışığımı alıyorum. Arkadaşlar. Mor ötesi ışık. Evet. Mor ötesi ışık kalemim arkadaşlar bu. Evet. Bakın. Bunun ışığı çok az. Uf, arkadaşlar şu anda karanlığa gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar.
Karanlıkta sen çık.
İnanmıyorum arkadaşlar. İlerlemeye devam ediyorum. Lan bu benim silah. Yürümeye devam etmeliyiz. Sürün. Sürün. Arkadaşlar mor, şu mor ötesi ışığı arkadaşlar halledeceğim. Şimdi yeter bu kadar. Bir şey halletmeliyim. Bir dakika. Heh, evet. Arkadaşlar tekrar silaha döndük. Aa! Aa! Aa, o neydi? Arkadaşlar bir şey tarafından çizildim sanki. Burada bir yaratık olduğundan eminim. Sürünelim arkadaşlar, sürünelim. Aha! Arkadaşlar çift taraflı yer, yola geldik arkadaşlar.
Şifre.
Yani arkadaşlar bu büyük bir... Arkadaşlar çift taraflı yola geldik. Bu bir büyük bir çok büyük bir başarı.
Sen gerçekten daldın mı?
Geldim şu an çift taraflı yolun karşısındayım arkadaşlar. Çekil lütfen. Arkadaşlar şu anda başka bir boyutta olduğumuza inanılıyor. Bu ne lan, çikolatalı süt ne alaka? Arkadaşlar şu anda mor ötesi ışığı kullanacağım.
Ah. Açıyorum. Ah. Çok zor arkadaşlar, bu alemde her şey zorlanıyor. Arkadaşlar korkuyorum. Bir o kadar çok da korkuyorum arkadaşlar. Gece modu gibi. Arkadaşlar.
Silahın ışığını yak.
Mor ötesi ışık kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci bölmeye doğru geçeceğiz. Ah, ikinci koridor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, son sanki burası.
Son çıkış.
Arkadaşlar şuraya bakın. Burası ikinci bir alem. Başka bir alem. Her yerden açılan bir alem var. Aa, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Euzubillahim. Yardım edin. Yardım edin. Silahımı çıkartıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada bambaşka bir yaratık var. <laughs> Yardım edin. Yardım edin. Silah, silahı çıkartmaya çalışıyorum. Olmuyor arkadaşlar. Ah, ah, Allah. <laughs> Bana bakıp duruyor. Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, arkadaşlar bu benim gerçek tabancam.
Ya Şahin ben ölürsem?
<laughs> Merak etmeyin. Bu mermi çıkartmıyor. Aa, boğulmak üzereyim. Ah. Arkadaşlar yapamayacak gibi duruyorum. Arkadaşlar. Mor ötesi ışık.
Şahin ya ben ya, ya ben ölseydim? Ya ben ölseydim?
Dur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yapacağız gibi arkadaşlar. Ya da yapamayacağım. Çok zor bir durum. <laughs> Yılmaz çık. <laughs> Çık çık. Hediye vereceğim. Para vereceğim. <laughs> Para vereceğim. Para çıkınca. Arkadaşlar çok zor bir durumdayım. Ah!
Zor, zor duyum, duyumu yapamam.
Karşınız. Ay, yapacağım işte. Buradan çıkmadı arkadaşlar. Yani şu sona gitmenin başka çık.
Bacağım dışarıda.
Bir konuşayım, bırak bir konuşayım. Arkadaşlar şu anda yani tek çıkış yolumuz şu karşıdan çıkmak arkadaşlar. Şuraya bir, şuradaki alemi bir bakın. Tek çıkış yolumuz bu. Bu arada ışığı ışığı kapatalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Eyvah, çıkış kapanıyor. Çıkışa yastık koydu birisi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Silah sıktım, git. Hadi gitsene. Olmaz, git, para vereceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım.
Arkadaşlar sürekli silah sıkmak zorundayım. Pili bitiyor arkadaşlar, dayanamayacağım. Hadi. Haydi ha gayret. Ha gayret. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, çıkıyoruz. Arkadaşlar başardım. Arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar. Başardım arkadaşlar. İnanmıyorum. Başardım. Başardım arkadaşlar, inanmıyorum.
Şahin.
Başardım.
Başardım.
Kamera puslandı lan.
Hadi bana. Hadi.
Kamera kir bulaştı. Çok uzun.
Hadi bana para ver.
Tamam vereceğim. Arkadaşlar çok zorlu bir sahne oldu bu. Tek bakın tek ışık.
Sen sen ne bana bir silahla ateş ettin.
Sen ca- canavar vardı Yılmaz, o sen değildin.
Yürüseydin. Şahin bendim.
Mermi çık. Yılmaz ondan mermi çıkmıyor ya.
Şahin bak.
Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlediğin için sağ olun.
Bak ben ben. Şahin. Bana baksana.
O kadarcık bir yoldan nasıl bu kadar uzun bir sürede geçtik?
Bak. Ben burayı açıp sana sen
Şöyle ki dediğim gibi başka bir alemden geçtik zaten.
böyle yapmıştım bak.
Görüşürüz.